Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Minecraft Survival'ın ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar sizlerle birlikte.
Normalde arkadaşlar çekmeyecekti ama bir şey bulduk. O yüzden başlattı.
Evet bayağı hatta eşya topluyordum video için ve cadı kulübesi her şeyi buldum. Hatta gittim eve kadar gittim, tekrar geldim, üstüm doldu, köy buldum. Sonra köyün yanlarında bazen şu çubuk gibi bir şey oluyor. Oradan altın elma falan çıkıyor. Cadı kulübesi buldum. Cadıyı kestim, bitirdim. İşimi bitirdim ve buradan gezinirken bunu gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzakta kulübe var.
Oraya zaten montajdan gösterir yuvarlakta.
Ve yanında kesin şey vardır arkadaşlar. Köy ve orada köy. Köy var orada zaten. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Orada golemi de kurtaracağız. Sonra keseceğiz. İlk oraya gidip onları kesip arkadaşlar biraz zorlu olacak.
Giysim yok ki.
Tek başıma oynuyorum çünkü arkadaşlar yanımda kimse yok.
Ben gelecektim de şu an şarjım maalesef ki yok.
Her zamanki gibi.
<laughs> Ne alaka?
Ben öleceğim kesin. Ya buranın yerini bilmiyorum ya. Set met alsaydım. Set met almam lazım arkadaşlar. Bir yerden ben
Aha köy.
set eve gitmeye çalışıp tekrar gelirim. Evet arkadaşlar şu anda gittim eve. Tan'ın giysisini aldım ve iki demirim vardı, onları da kılıç yaptım arkadaşlar. Saldırı yapabiliriz arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz. Yani tekrar dönüp gelmek istemiyorum arkadaşlar evden buraya. Çok zor gelmek. Golem neredesin? Allah buraya suya tuzağa düşürdüm birisini.
Ne yaptın, ne giysilerini hangi al?
Senin giysilerini aldım sonra tekrar vereceğim, tekrar vereceğim, tekrar vereceğim, savaştayım.
Ya niye alıyorsun oğlum? Kullandın bana. Bana 5 tane vereceksin. Çünkü kullandın.
Tövbe estağfurullah.
Da 5 tane değil 10 tane vereceğim.
Oğlum yavaş sıkın, yavaş, biraz yavaş sıkın. Kötü kehanet mi? Ne yapabilirim senin kötü kehanetin varsa? Şu
Kova yaparsın, süt doldurursun, içersin. Bu kadar kolay.
maşallah.
Anladım anladım.
Şu yünleri alıp arkadaşlar tekrar gelirim. Evet arkadaşlar kırarken de bir şey fark ettim.
Çok kötü bir.
Burada da köy varmış. Orada da gördüğünüz gibi iki köy ya, ne kadar şanslıyım. Şu anda buraya geçeceğim.
Ben bile o kadar şanslı değilim. Bu arada arkadaşlar bana yeni bir karakter çıktı, söyle.
Videoya evet. Cin. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çıkıyorum yukarı. Şurayı da kapatayım gelmesinler diye. Gelebilir. Cadı burada mıydı? Cadı vardı herhalde burada.
Yok cadı olmuyor. En üstte tek bir şey oluyordu.
Oo.
Bir tane adam.
Oğlum 4 vuruyor, öleceğim.
Bir adam vurdu.
Oha kırılmazlık var, 4 vurdu.
Oh.
Bak köyün yakınındayım. Aa iyi iyi eşyalar buldum arkadaşlar, iyi.
Yazık kafama.
Hepsi kötü.
Yine de iyi benim için.
Senin için ne iyi? Ni ni ni. Bu daha demin vuruldun. Hissetmedim.
Biliyorum. Şimdi o köyü de gideceğiz. Onu da ilk yakınına gidelim, yakındaki olan.
Ri ri ri. Ri ri. <laughs> Yemek ye.
Kaçıyor. Ya bak ya, koşma.
Koşma üstümüze ha. Biz de senin üstüne koşarız. Hem de kılıçla. Kılıç kılıç.
Şu çiçeklerden almak istiyorum.
Oy.
Üstümde olsun yine.
Alma. <laughs> Baskın.
Tövbe Allah'ım, benim canım yok.
O da geleyim mi?
Gelmen lazım acilen.
Bana ne?
Elma.
Setim yok. Oha!
Aç şunu, neden alıyorum? Anlamadığım bir şey vardı. Şimdi bazı şeyleri atmam lazım arkadaşlar.
Noobsun çünkü.
Hiçbirini atamam. Bunu atabilirim.
Bunu niye atamazsın? Ri ri ri.
Bunu atarım. Aslında yiyebilirim.
<laughs> Ri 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 ri. <laughs> Baskın lan evden. Baskın.
Ben yemiyorum, dur.
Kalan mob iki kişi var.
Allah'ım golemi. Nasıl kestin hepsini? Selamünaleyküm.
Zaten normalde de geliyor.
Selamünaleyküm. Bize takas verebilir misin?
Ni ni no.
Bir daha gelmiyorum lan bu köye. Nasıl bir pahalılık? Tövbe.
Estağfurullah.
Ya yağmur yağma ya. Bir kere de yağmur yağmasın. Arkadaşlar bu haritada hile yok ama ben yağmuru sevmiyorum. Yağmuru kapatmak zorundayım. Yağmuru sevmiyorum çünkü ben arkadaşlar.
Ne oluyor? Yağmur neyini mahvediyor?
Sevmiyorum.
Neyini mahvediyor peki?
Oynayamıyorum oyunu yağmur gelince.
Yazık ama. Oyunu bilmiyorsun işte. Bari baskını git gel.
Selamünaleyküm. Abi kurtar beni.
Cücük abi.
Kendini adam mı zannediyorsun?
Evet sanıyorum diyor ona.
Vur.
Vur, ben de sana vurayım.
Ha. İki zümrüt.
Keseceksin mi?
Allah ben bu savaşta varım.
<laughs> Yoksun hani.
Bir gün arkadaşlar maden yapacaktık, vazgeçtim. Savaş yapacağız. Bugün savaş günü. O ne lan?
Zaten
Orada direk var. Siyah bir direk var.
kazık o.
Oha bu evi ilk defa.
Geçme.
Oha bu evi ilk defa görüyorum bu arada.
Bu arada o direğe gitme. Kazık var orada.
Aa.
Kazık. Kazığa oturtururlar seni.
Ne diyorsun Taha?
<laughs> Ubade derler ki sen noobsun. Der mi?
Doğru. Şaka yaptım.
Arkadaşlar yorumlara yenilmez king değil de yenilir king noob yazın.
Arkadaşlar şu baskını bitirip köydeki bütün her şeyi sömürüp tekrar gelirim. Arkadaşlar bugün herhalde çok şanslıyım tek başıma girdim diye. Bakın ne buldum. Mızraklı var. Şaka yaptım. Aa, oha 2 tane var. Bir saniye.
İki mızrak mı?
Bende ok var mı? 3 tane mi var?
Yazık kafana. İskelet getirttireceğim alta doğru. Et mi atıyorsun, et ne yapacak? Ubade bak onu suyun üstüne çekersen şuraya Ubade sana vurmuyor mızrakla.
Can doldurmam lazım.
Şurada şöyle mesela nasıl göstereyim?
Biliyorum.
Tek suyun içinde.
Gündüz yaptım bu arada arkadaşlar. Siz gördünüz. Biz arkadaşlar gündüz ve şey yapıyoruz.
Takmayın siz.
Tek başka bir şey yapmıyoruz.
Diyor ki sana. Aa dans ediyorlar. Gel izleyelim bari.
Oğlum ne vurdun?
İlerleme lan, dans edeceğiz diye.
Bunları nasıl keseceğim?
Dans ediyorlar. Bak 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 dans ediyor.
Oğlum bunlar bana atıyor. Arkadaşlar gördüğümüz siyah şey buymuş. Çok iyi. Ama yer yok. Şimdi ne atacağız?
Ben bilirim.
Altın elma lazım. Oo, bunlar lazım.
Ben çok iyi bilirim. Mantar at.
Mantar yerine alalım bunları.
Şu balık ne alaka?
Ha?
Şu balık ne alaka? Al işte bir tane balık.
Evet. Sonra çakmak yerine de saksı lazım.
Çok kolay yapılıyor.
Biliyorum. Ne lazım?
Aa ben de bilmiyorum nasıl yapılıyor.
Ne yerine olur? Redstone tamam, vazgeç.
İşine nah yarar Redstone. Re re re.
Game mode zannettim, böyle yapıyorum arkadaşlar. Uçmuyor diye. Game mode'a alışmışım biraz. Şimdi bu eve geçtik mi biz? İki kapılı, çift kapılı. Şu anda daha diğer köye bile gitmedim. Oo, geçmemişiz.
Hani geçtin?
Elma.
Arkadaşlar oyunda bak var. Bak lan Herobrine. Ne? Bir kere Herobrine salak falan yazıyordum ben chatte.
İyi yap.
Salak Herobrine, salak Şerif.
Ne oldu lan? O ne sesi? Şunları da alayım bu arada arkadaşlar.
Bu arada like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Beni 100.000 arkadaşlar, 100.000 abone olalım ya.
Ha, buldum şu sesi, buldum. Şey çatlamış.
100.000 abone olmak benim hayalim. Olalım da plaket gelsin ya. 100.000 aboneye özel arkadaşlar o kadar büyük bir çekiliş var ki. Çok büyük. İnanılmaz şekilde.
Arkadaşlar abone olun. Like.
Şu anda bunları alıyorum. Ben arkadaşlar köyde her şeyi sömürüp tekrar gelirim. Evet arkadaşlar, köyden döndüm. Gördüğünüz gibi şu kadar eşya topladım, daha yetti mi? Hayır ve şu kadar. Hatta bazı eşyaları da bırakmak zorunda kaldım. Hatta önemlilerini de bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi de sizlerle birlikte arkadaşlar tarla yapacağız arkadaşlar. Eşyamı şuradan bir alayım hemen. Tarla yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte ama çit lazım. Tahtam var mı benim? Tahtam 13 tane tahta var arkadaşlar bende. Hemen bunları çit yapacağım. Hemen böyle çevir çevir çevir. Çubuğum olması lazım arkadaşlar. Biraz 3 tane çubuk değil, biraz daha olması lazım. 7 tane burada var. Chestleri de bayağı bir chest koydum arkadaşlar köyden bulduğum chestlerden. İlk 2 tane bir kapı yapalım arkadaşlar çitten. Zaten 2 tane yapabiliyoruz. Sonra biraz çubuk çevirelim. Yeter. 7 tane mi? Tamam tamam. Biraz daha çubuk yapalım. Tahtam kalmadı. Sıkıntı yok. Bu tahtadan olması gerek arkadaşlar. Belki olabilir. Beyaz oluyor. Yok o zaman. O zaman normal böyle kalsın arkadaşlar. Zaten çok büyük yapmak istemiyorum. Tarlayı nereye yapsak desem. Tarlayı bir de atölye yapacağım arkadaşlar. Creeper varmış. Tarlayı şuralarda bir yerde yapmak istiyorum suyun yanında. Bu arada VS atacağız. VS atmak zorundayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, VS yaptım. Patlattı burayı, düzelttim ben. Atölye bu arada diğer bölüme yapacağım arkadaşlar atölyeyi. Mesela çiftliği şöyle burada yapabiliriz arkadaşlar. Biraz daha yana almak istiyorum. Atölye için yer kalsın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım hemen. 1, 2, 1, 1, 2, 3, 3 tane, 4 tane, 1, 2, 3, 4. Olsun. Arkadaşlar şurayı da bir kıralım. Şuralara. Kimse atlamasın tarlamıza. Zaten çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. Yani küçükse de büyütürüm arkadaşlar başka bölümlerde. Şöyle. Şöyle şöyle. Şu kadar yeterli bence.
Bu arada çok yanlış. Bunlar eksik, bir şey olmaz. Çok yanlış yere yaptık. Burayı toprak lazım. Ben burayı ayarlayıp tekrar gelirim. Evet arkadaşlar, şu anda tarlayı düzelttim gördüğünüz gibi. Şimdi de ekip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Neden açılmıyor? Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Hemen böyle yapıyorum. Yap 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 yap. Çok hızlı. Bu ikinci bölümde arkadaşlar büyütebiliriz arkadaşlar, yetmezse bize. Buraya patates ekmek istiyorum. Pancar ekeceğim dördüncüye ama şimdilik bir buğday falan ekmek istiyorum şu şimdilik. Sonra pancar ekerim arkadaşlar buraya. Ve şimdi videoyu sonlandırabiliriz arkadaşlar artık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarzda videoların devamı için bu videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.